Merhaba, iyi akşamlar. Teknosa günlük grafik. Bazen bir kelime söylüyorum. O bir kelime yüzünden videoyu baştan çekiyorum. Kendime de kızıyorum ama. Şimdi çok uzun zamandan beri, yani 14.50 tepesinden böyle, hatta 14.50 değil de onun eskisi, şimdi bölünmeden önceki aklıma değil, fark etmez yani. Aşağı yönlü yuvarlandı. En sonunda geçen 12'sinde bir video yapmıştım. Orada bir kırılım yaptı o. 5.20'yi kesti falan filan, iyi bir atak, iyi bir momentum. İşte bu momentumlar her zaman tamamlanmıyor ki. Garantisi yok. Şu an çok net gözüküyordur herhalde. Şöyle büyüteyim. İşte 50 gün ortalaması bu sarı gördüğünüz her zaman direnç. Bunu söylüyorum, bakın aşağıdan 50 güne geliyorsanız orası dirençtir. Geçilir, geçilmesi olumlu tabi. İşte bazen böyle takılır. 50 güne gördüğünüz gibi çok net şekilde takılmış. Aşağıda 7.98 var. Kırılmadıkça 7.90 diyelim. Altında kapanış verirse bir 7.60 teması ihtimal dahilinde olur. Orada tabii bütün fayda, şuradaki tavanın bütün faydası gitmiş olur. 7.60'ın kırılması durumunda da tabii biraz daha geldiği yere doğru hareketler kuvvetlenebilir. Dolayısıyla bu destekleri iyi takip etmek lazım. Yani strateji o size bağlı. Alım satım ben bilmem ama yani söylüyorum, yani her zaman bir stop noktanızda olsun. Yani fayda var. Korkmayın, hisseler kaçıp gitmez yani siz girmeden hiçbir yere, öyle nadir olur o işler. Tabi burada dipte de 6.60 civarları var. Şöyle göstereyim. Bu 4 deneme falan oldu. 6.60'ı kıramadı. O 6.60 kırılmadıkça yeni bir dip olmayacağı için düşüşten öte bir yataylaşma, en kötü ihtimalle bir yataylaşma beklenebilir. Majör anlamda söylüyorum. 6.60'a dikkat etmek lazım. Ya RSI, MACD bunlar neşesini kaybetti tabii. Yani çok iyi pozisyonda değiller. 50'ye gevşedi RSI. Yani 48-90 kendi ortalaması var. Orayın altına doğru, 50'nin de altında olduğu için o kesişme girerse ya iyi bir sinyal değil şey açısından. Gösterge, algoritmik trade açısından. MACD'ye bakıyorsunuz. O da çok iyi değil. Neşeli değil. Boynunu sağa doğru büktü böyle. Biraz yataylaşma. İşte bu yataylaşma şeyleri bozuyor tabii. Göstergelerin konumunu da negatif yönde etkiliyor. Dikkatimi çeken bir şey, satıcılar çok istekli değil aslında. Yani şuradaki hacimlere bakın giderken bu yukarıda yataylaşırken biraz satıcılar nazlı burada. Tabii şu 2 günlük mum da iyi değil, onu söyleyeyim. Merdiven basamağı yapmış 2 günlük. O görmek istemediğimiz cinsten bir mum. Ama yine de söylüyorum, satıcıların biraz eli sıkı hala, öyle çok şeyli değiller, istekli değiller. Bu da bir en azından avantaj olarak düşünülebilir. Ha baktınız 7.90'lar kırılıyor, 7.60 kırılıyor veya satış hacminde artış var. Orada tabii dikkat etmek lazım. 50 gün geçilirse yani 8.43 yukarıda takip edilmesi lazım. Yukarıda 9 var. 9 kapanışı hisseyi bir miktar hızlandırabilir. Oraya dikkat etmek lazım. 9 kapanışını almak çok pozitif yönde bir etki olabilir burada. Bunların dışında söylenecek bir şey yok. Özel bir mum formasyonu yok. Herkese iyi akşamlar.